Evet, herkese yeniden merhaba. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine güzel, basit, kolay, hızlıca yapabileceğimiz havuç tarator yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Birazdan birlikte aşamalarına bakacağız. Evet, havuçlu tarator için kullanacağımız malzemeler, ana malzememiz gördüğünüz gibi 4-5 adet havuç kullandım ben. Siz de kişi sayınıza göre ortalama havuç miktarınızı ayarlarsınız. Yine bir diş sarımsakla birlikte yoğurdumu hazırladım. Bir tutam da dereotumuz var. Tuzunu da yine ağız tadınıza göre malzemeleri ekleyebilirsiniz. Ve şimdi hızlıca havucumuzu altını açtığımız, ısıttığımız yağımızın üzerine alıyoruz. Ve hızlı hızlı soteleyeceğiz. Çok sulanıp çok yumuşak olmaması için hızlıca sotelersek biraz daha hem pişkin olacak hem de diri diri olmasını sağlayacak. Çok hamurlaşmadan soteleyerek yoğurdumuzla birazdan buluşturacağız. Evet, sotelediğimiz havuçlarımız gördüğünüz gibi hazır. Yoğurdumuza yavaş yavaş ekleyeceğiz. Şöyle. Daha önceden hazırladığım sarımsaklı yoğurdumdu bu. Gördüğünüz gibi çoktan güzel bir renk almaya başladı. Ve ara soğuk olarak çok tercih edebileceğiniz, kış aylarında da zamanı geldiği için bol bol tüketebileceğimiz bir havuçlu tarator. Ve dereotumuzu da yine ekliyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk bir havuçlu tarator elde ediyoruz. Ben üzerine yine soteleyerek kullanacağım. İnce ince elimle parçalayarak tabi parçaladığım cevizlerimi soteleyip üzerinde kullanacağım. Birazdan sizlerle de paylaşacağız. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Güzel mis gibi havuçlu taratorumuz hazır. Ara soğuk olarak artık mevsiminde, zamanında tüketmeye başlayabiliriz. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.